Merhabalar, bugün Artzone yetmiş parça çantalı eskiz ve renklendirme setini inceleyeceğiz. Set içerisinde beş farklı kalem seti ve çizim aksesuarları bulunuyor. Kuru boya veya kara kalemle ilgileniyorsanız, tüm malzemelerim tek bir yerde toplansın diyorsanız bu set size göre. Kara kalem severler için set içerisinde beş H sertlikten sekiz B yumuşaklığa on iki adet eskiz kalemi bulunuyor. Kalemlerin çizimi ise bu şekilde. Yine çizerler için set içerisinde soft, medium ve hard derecelerinde kömür kalemler bulunuyor. Kömür kalemleri hem eskiz almada hem de tonlamada kullanabilirsiniz. Kalemleri açarken kullanabileceğiniz bir adet maket bıçağı ve çizgileri yaymada, geçişleri yumuşatmada kullanabileceğiniz üç farklı boyda kağıt kalem yine set içerisinde. Kuru boya severler için sette on iki adet kuru boya bulunuyor. Renkler canlı, kalem çizimi ise oldukça yumuşak. Renklerse bu şekilde. Set içerisinde yer alan diğer bir kuru boya takımı ise metalik kalemler. on iki adet metalik kalemi hem siyah kağıt hem de beyaz kağıt üzerinde kullanabilirsiniz. Yine bu kalemler de oldukça yumuşak bir çizime sahip. Renklerse bu şekilde. Yine bir diğer kalem setimiz ise akuarel dediğimiz sulandırılabilir kalemler. Kuru sulu kalem olarak da geçiyor. Çiziminizi yaptıktan sonra set içerisinde yer alan fırçayla ve birazcık su ile boyayı dağıtabiliyorsunuz. Renklerse bu şekilde. Sette yer alan diğer aksesuarlarsa bir adet silgi ve kalem tıraş, kalem uçlarını inceltebilmeniz için kağıt zımpara, bir adet siyah marker kalem ve bir adet küçülen kalemlerinizi takabileceğiniz kalem uzatıcı. Artzone yetmiş parça çantalı eskiz ve renklendirme setini hobi yirmi dört nokta com'dan temin edebilirsiniz. hobi yirmi dört nokta com'a girip arama çubuğuna dört yüz on altı yüz üç ürün kodunu yazarak ürün sayfasına ulaşabilir ve ürün satın alabilirsiniz. Ürünümüz bu şekilde. Daha fazla ürün tanıtımı için takipte kalın. Önümüzdeki tanıtımlarda görüşmek üzere.